Herkese merhaba brolar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ay Minecraft diyorum, ağzım takılmış. Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar bu arada yeni yıla girdik sayılır. Son beş dakika falan. Tam bilmiyorum, özür dilerim. Arkadaşlar bu arada kanalı geri tek kullanıyorum. Yani karar aldık. Yine ben tek kullanıyorum. Yani bilmenizi isterim. Kulübümüze girirseniz çok güzel olur. Sevinirim. Videoya başlayalım. Bir kupa atalım. Ee, yani bu kadar. Evet. Değil tek gidiyorum arkadaşlar. Dört almayı unutuyordum. Gerek gerek. Tam yemedim. Arkadaşlar mikrofon alacağım. Bilgisayardan video çekeceğim. Yeni bilgisayar aldım. Oo, çok kasıyor bu arada arkadaşlar. Ay internet çok kötü. Arkadaşlar şu boya bir gıcıklık sanalım. Tek hakkımız var. Ölmemeliyiz. Aa, çok büyük hata yaptım. Oo, güzel vurdum. Bir ultim açılsa rahattayım. Tamam o şurada. Aa, aa, çok kötü. Ben onları nasıl hatırlayamadım arkadaşlar ya. Tekrar oyna diyelim. Arkadaşlar e, Valorant falan çekeceğim bilgisayardan. G T A beş. G T A beş ama bir haftaya falan alacağım. Arkadaşlar e, ah arkadaşlar yine mi ya? Yine mi ya? Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım bu arada. Arkadaşlar bilgisayarın videosunu çekerim belki. Gösteririm böyle. Artık arkadaşlar günde üç ya da iki video. Büyük konuşmayayım arkadaşlar. Olmayabilir. Şu anlık öyle düşünüyorum. Bir süper aldım. Yalan söylemeyin. Şöyle biz bir şu kutuya saldıralım. Biraz çalılardan uzak durmak istiyorum. Tamam, o çalıda biri yok. Aa, Edgar. Abi çok Edgar var. Bura biraz da şey değil.
Yani Sprout'luk değilmiş. Bir el daha atıp yani o bırakacağım. Sprout'u iyi giderse bırakmayacağım. Ama ben çok saldırgan oynuyorum biliyorum. Oh. Edgar var. Edgar'a uzaktan bir gıcık edelim biz. Şöyle. Tamam. O Edgar öldü. Niye ölmedi lan? Bak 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 bak. Kilde görevim vardı bu arada. Aa, aa. Şununla bir dostluk kuralım. En sonunda öldürebilirim. Yani ama biraz zor birbirlerimiz öyle. Ben yani iyi oynayamıyorum. O yedilik. Ben kendimi bir korumaya alayım bence. Gel gel. Arkadaşım. Arkadaşım. Bunu düşünemedim arkadaşlar. Özür dilerim. Zehirli baba oyunda. Ne alalım? Ne alalım? Ne alalım? mister P bayağıdır oynamıyorum. Valorant videosu gelecek. G T A videosu gelecek. İstediğiniz her oyunu yüklemeye çalışacağım. Tikmiş. Yani ben daha iyi bir karakter zannediyordum. Yani Tik de iyi bir karakter şimdi. Tik hayranları şey demesin ama yani bir yakınıma girdiği için çok net aldım. Ben de böyle Edgar falan sandığım için. mister P'nin duvar arkası atması çok güzel. Aa, ama bayağı bir canı az. O süper vurdum. Türk Nehir. Bilmiyorduk ne Türk olduğunu. Nehir isminden zaten. Al al al. Oh. Ok ok. Ben bir şuraya şey atacağım. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Ben şu an bütün herkese gıcıklık salıyorum.
Gıcıklık moment. iki bir on bir. Ok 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 ok. Ok ok. Ok o o arkadaşlar, o tik benim bayağı işimi zorlayacak. Ben onun için ona en fazla pusuyla alabilirim. Ya da başkası alacak. Çünkü tik beni duvar arka... Aha, ben de duvar arkasıydım. Onu bir yana unuttum. Gel sen bir Crow. Tamam. Yani Rosa kolay bir rakip. Çünkü zaten uzak mesafe hem yakın mesafeyim. Yani yakınıma girse bana beni öldürebilir. Ama yani çok uzun. on milyon. Ee, yani bu kadar. Bir tekrar oynamamız yok mu be ya? Arkadaşlar dediğim gibi artık tek kullanıyorum yine eskisi gibi kanalı. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. bin aboneyi geçelim bir. Hayalimiz bin abone. Tanrı durumlar. Buraya niye biri gelmemiş? Şurada ikili kutu var. Buradan biri çıkabilir. Tamam, çıkmadı. Rosa var. Ben Rosa'yı şöyle yavaştan gıcık edeyim. Hop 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 hop. Ulti kasayım dedim de olmadı. Ama daha çok kutu var. Yani bir dörtlük kesin. Bir. Çok şu an zor durumda. Lar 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 lar. Yok yok. Mortis bayağı iyi oynuyor. Ya kill görevim vardı Rosa. Az ya az. Çok kötü bir hamle yaptım orada. Ama yine de aldık. Bayağı bir jeton. Bir bakalım büyük kutu açılmış mı? Ee, yok daha yüz on iki. İnşallah açarız bugün. Büyük kutu var çünkü. Ee, gösterecektim de olmadı. on ya da on beş dakika yapacağım. Arkadaşlar bu arada bilgisayardan çekeceğim. on dakikadan fazla çekemiyorum. on diyeyim. Yani, yani niye on dakikadan fazla gelmiyor demeyin. Oh. Bir yandan da bilgisayara bakıyorum. Bir şey yükleniyor. Arkadaşlar bir dakika. Tamam.
Hop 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 hop. Yanlışlıkla videoyu kapatacağım lan. Aa ya, video şey yapayım derken öldüm. Üf ya. Yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış. Arkadaşlar şu şu kimdi göremedim. Sprout'muş. Ay Sprout Surge. Ama ben şöyle bir yaptırım uygulayacağım. Arkadaşlar ee, kutluyorlar yeni yıl. Yeni yıl hoş geldin. Yeni yılda inşallah arkadaşlar her gün iki video ya da üç video konseptiyle geleceğiz. Tamam. Oradaki Edgar gitmiş. Şöyle bir alalım. Ay. Şurada birisi var arkadaşlar. Tam yokmuş. Arkadaşlar ben gözümden kaçırdığım bir yer varsa yorumlara yazın. Arkadaşlar şuna cinnet, yani şu çok iyi bir karakter. Uf. Şu e, görevi yapıyorum. on kez tekrar oynayın. İnşallah annem gel odayı basmaz. Aa, Edgar olmuş. Ben Crow zannettim lan. Gel lan. Ben sana çok feci şey oldum. Gıcık oldum. Şuradasın. Şu Edgar'dan çok korktuğum için çalıdan çıkacağım. Gördüğünüz gibi. Şu Edgar kaşınıyor mu I Q ya? Ak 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 ak. İnternet. İnternet, internet, internet. İnternet. İnternet, internet, internet. Çocuğum internet. Bir büyük kutumuz yok mu be? Be ya. Arkadaşlar bu arada abone olup like yani atmıyorsunuz. Biz bir bin abone olalım. Güzel bir <coughs> çok güzel bir çekiliş yapacağım. Çalıya girmek daha mantıklı. Tamam. Tamam tamam. İnternetim bu el biraz kötü, onun için pusacağım maalesef. Ay.
Yok. Yakından olsaydı olurdu. Bir iki kişi ya da bir kişi daha olsun öyle çıkacağım. Az gelmezse tabii Allah'ın izniyle. Hadi ama. Bir kişicik ölsün. Ölmüyor. Gaz gelene kadar bir bekleyeyim. Ha tamam. Piper öldü istedim. Piper bana çünkü çok zararı vardı. Ben yine bir pusma time. Bir kargaş olursa ben aradan sıvı içeceğim. Yani bir tane vuracağım. Şu an oradan birisi illa ölecek. Bir Mortis var sanırım. Mortis'in küreğinin sesini duydum. Yok. Surge'nin atı sesini Surge'ye dalsam mı? Dalmasam mı? Ben bence hiç yani dalmayayım onlara. Şöyle bir maalesef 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 ya. Bir bakalım ya. Çok merak ettim. Bir de benim kırk yediye, kırk altıya, kırk bir, kırka gelince altı yüz jeton istiyor artık. İşte yani zor oluyor. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Öpüyorum. Bir çekilişimiz olacak. Ee, beş yüz abonede hesap çekilişi Brawl Stars beş bin ya da daha az ya da daha fazla bir kupada. bin kupa, bin abonede de e, bin abone dört bin saat izlenmeyi geçtiğimizde de güzel bir kamera ya da şey bir play kod göndereceğim. Tamam. Sen bir gel de Colette bu kadar mı vuruyordu? Colette bayağı iyi vuruyormuş. Ben unuttum. Aa. Colette bayağı iyi vuruyormuş. Şimdi yap tekrar oyna diyeceğim üç kere. Bari bir büyüğümüzü açalım. Arkadaşlar e, bir kanal hakkında yani konuşalım isterseniz. Arkadaşlar mesela kanalı birlikte kullanmıştık. Yani dedik ki ayrı kanal kullanalım. Dedik öyle oldu yani. Öyle hiçbir küslük falan olmadı. Evet biraz bozuldu da bir şey olmaz yani. Kankayız.
Dediğim gibi arkadaşlar şu büyük kutuyu açıp kapatırım videoyu. Vay yavrum vay. Bir iki elde arkadaşlar bir savaş topu atalım, öldüm. Çok kötü oldu bu. Gitmez diyordu gidiyor. Katmaz diyordu gata. Arkadaşlar bu hesabı vermem yani çekilişle biraz zora. Yine abone de belki. Ne yapacak? Ha, savaş topu. İyi bir max alalım. Max. Hadi max. Hadi başlayalım. Valorant. Valorant diye yazılıyor. Valorant diye okunuyor. Max'lik bir harita mı? Değil sanırım. Biraz daha bu yakın mesafe. Şöyle bir gelsen Shelly. Tamam. Ben bunu şöyle bir yapalım. Max Enerji, Max Enerji. Orada bir ulti olmasaydı süper gidiyordum da bizim adamlar dodge'layamıyor. Hadi ben de orada top vardı da biraz da hızıma güvendim. Şu an yedik yedik. Ben şöyle biraz geriye çekeceğim. Dynamike, Dynamike. Bu atabilir işte. Asau attılar. Orada çok büyük bir hata yaptı Frank. Kalede durması lazımdı. Şöyle bir gelsem Lou. Olmadı. Tamam öldü. Ben bir tanecik adama vursam yeter. Aa, kalk. Vuramadım. Biraz savaş topunu kötü oynuyor olabilirim. Onun için özür dilerim. İki maç daha atacağım. Görevimin bitmesi için. Mecbur Max'le oynayacağım. Şöyle bir gelsen Shelly. Sen çok oldun. Adamın Adamın adı bile hayırsız I Q. Pipi. O gel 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 gel. Aferin koçuna. Aferin bana. Ne öldüm be. Böyle giderse sanmıyorum <laughs> bence benim o büyük kutuyu açacağımı.
Adamda Brawl Pass var. Çok güzel bir pas. Hamza. Hamza alamıyor topu. Öldürüyorlar Hamza'yı. Ve kaybettik. Moment. Adamlar ikinciyi mi atıyor yoksa? Krallığı geldi. Krallığı. Vurdu gol. Krallığı. Krallığı. Ay tamam. Maç bitti. Ve tekrar oynamamız geldi mi? Ve hayır, hayır. Aa, öbür maç geliyor. Çünkü biz daha tekrar oyna demedik ki oyuna girdik. Ha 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 ha. Yeni yıla girdik sanırım. Buradaki saat yanlış. Yani onu diyeyim. Şu an sabah gösteriyor ama gece. Yani gece derken yani on iki herhalde saat. on ikide girdiğimize göre. Ay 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 ay. Bir can dolduralım. Gol değil. Hmm, arkadaşlar şu Daryl benim çok işime karışıyor. Aa, Max Energy, Energy, Max Energy. Aa, kendi kaleme attım. Otomatik basmanın sonuçları. Kendi kaleme attım. Otomatik basmanın sonuçları. Yani çizgide kaldı, ondan sonra Poco geldi, Muslera yaptı. Ha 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 ha, öldüm. Ne kadar komik. Oğlum bari maç bitsin ya. Atın şu golü. Gel gel at. At. Ben senden yanayımdır. Hmm. Aa, aferin Max. Oh be, görevim bir devam oluyor. Yani bitiyor görevim. İnan Poco. Bu arada on dakikalık video yapacağım dedim, yirmi dakika oldu. Bir kutuyu açamıyordum ama illa. Maçtan sonra bitiyor. Kendi kaleme atmalıyım bebeğim. Lan başım donmuş. Sandalyede dönüyorum. Şöyle gelsen. Gelsen. Çok büyük bir hata geldi. Ama yakın karakter. Malum. Go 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 go. Biraz çok saçmaladım az önce. Tara, Tara gidiyor, Tara. Tara öldü. Aa, Tara ölmemiş ve gol. Tara atıyor, Tara. Lionel Tara.
Ölür gibi oldum. Muslera yanında. Yalnız çok hızlı çıktı. Oo, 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 oo. Ama ben kendimi Tara sanıyorum. Ya bizim adamın aklı işte. Ben Max'im, ben hızlıdırım. Hakka. Hakka olduk. Bir büyük kutu için on maç oynadı. Başım dönüyor, başım döndü geçti. Gitmez diyordu gidiyor. Gitmez diyordu gitti. Gitmez diyordu gidiyor. Gitmez diyordu gitti. Ya çok boş yaptım ya. Ama ben bizim adam sanıyordum. Golledikçe taradaf taf tuf tudu. Oğlum o top bir bana gitse ultim varken. Tap tap. Şimdi şuradan atmayı düşünüyorum. Aa, oo, ballıyız. Ballıyız, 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 ballıyız. Ben şu an ölümü ortaya koydum. At onu. Aferin. Billahi golünü atıyor. Ve maç bitiyor. Niye ben değilim? Tamam ama yine de büyük kutumuzu açıyoruz. Daradaf taf tuf tuduf. kırk sekiz elma. Bismillahirrahmanirrahim. Nah çıktı. Hayallerim darma duman. Arkadaşlar hayallerim darma duman, yardım edin. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bay bay. Hayana vanda vanda vika.